Herkese merhaba, ismim Ece. Bugün size Unigarden Q8 Akademi Dubleks daire tanıtımı yapacağım. İsterseniz geçelim. İçeri girdiğinizde sol tarafınız, yani sağ tarafınızda, size göre sağ, mutfağınız bulunuyor. Mutfağınızda evyeniz, elektrikli ocağınız ve davlumbazınız mevcut. Ayrıyeten dolaplarınız da gayet yeterli sayıda, çekmeceleriniz de öyle. Biraz daha ilerlediğimizde kapının arkasında buzdolabımız kalıyor. Zaten her odanın kendine ait mutfağı, buzdolabı ve çamaşır makinesi de mevcut. İsterseniz dolabın içini gösterebilirim size. Şu şekilde de buzluğu. Hacmi gayet büyük. Burası da odamızın banyosu. Bu şekilde. Banyomuzda çamaşır makinemiz bulunuyor. Gördüğünüz gibi gayet geniş ve ferah bir banyoya sahip. İlerlediğinizde ayakkabılarınız ve askılığınız var. İçerisinin hacmi de gördüğünüz gibi yine gayet yeterli şekilde. Buraya geldiğimizde televizyonu görüyorsunuz. Her odada televizyonlar mevcut. Pardon. Ve kendine ait her odanın modemi bulunuyor. Yani hiç kimse birbirinin internetini kullanmıyor. Yok internetim yavaşladı gibi bir sorun yaşamıyorsunuz. Bir de kendinize böyle küçük bir masanız var. Masanızı ister burada koyarsınız, isterseniz camınızın, balkonunuzun önüne koyarsınız. Tamamen size kalmış. İlerlediğimizde de bir tane tatlı bir L koltuğumuz var. Bu L koltuğumuz şuradan tutup kaldırılınca yatak haline geliyor. İsterseniz arkadaşınızı davet edip burada onunla birlikte kalabilirsiniz. Yatak ve çalışma masası üst katta bulunuyor. İsterseniz onlara da bakalım. Evet, şimdi üst kata geldik. İsterseniz şöyle geçeyim. Gördüğünüz gibi iki tane yatağımız var. İsterseniz tek başınıza kalabilirsiniz, isterseniz iki kişi burada konaklayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yatakların altı baza şeklinde. Buraya da eşyalarınızı koyabilirsiniz. Sağ tarafımızda hemen çalışma masamız ve dolaplarımız var. Çalışma masası çift kişilik olarak tasarlanmış. Tek başınıza kaldığınızda arkadaşınızla birlikte çalışabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. İki tarafta dolaplarımız var. Şu şekilde gördüğünüz gibi. İçi gayet geniş. Üst tarafta da raflarımız var. Dubleks dairelerimiz bu kadar. Bunun dışında sitemizin içerisinde marketimiz, kafemiz, barbekü alanlarımız, çiğ köftecimiz, börekçimiz, spor faaliyeti gerçekleştirebileceğiniz voleybol, basketbol, futbol sahaları, kendiniz ücretsiz yapabileceğiniz fitness salonumuz mevcut. Yani aklınıza gelebilecek her şey burada elinizin altında. Eğer merak ettiğiniz ya da sormak istediğiniz soru olursa hiç çekinmeden bizimle iletişime geçebilirsiniz. Teşekkürler.